Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Menajerimi Ara'nın setini yeni yıl heyecanı sardı. Ego Ajans'ta düzenlenen yılbaşı partisi çekimlerinde çok eğlenen oyuncular bu anları sosyal medyada da paylaştı. Partide paylaşılan fotoğrafları bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.